Kültür İşleri Müdür Yardımcımız Sayın Pınar Çolak, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Büyükçekmece Belediyesi Halk Akademisi Yakma Resim Sanatı eğitmenimiz sevgili Muammer Kırmızıgül hocamızın ve öğrencilerinin sizler için hazırlamış olduğu sergimizin açılışına hoş geldiniz. Sevgili misafirlerimiz, ben Muammer hocam hakkında sizlere kısaca, kısaca nasıl yapacağım hiç bilmiyorum ama deneyeceğim. Kısaca bilgi vermek istiyorum. Muammer hocamız çocuk yaşlarında kendi kendine resim çalışmalarına başlıyor. Daha sonra üstadım dediği alaylı bir ressam olan dayısı Halil Gelgeç'le çalışmalarına başlıyor. Gel zaman git zaman resim konusunda kendini geliştiriyor. Özellikle emekli olduktan sonra, yanlışsam düzeltin hocam, emekli olduktan sonra yakma resim sanatına daha çok yoğunlaşıyorsunuz. Üç boyutlu işte tonlamalar gibi gibi ve bu konuda yakma resim sanatının kitabını yazıyor. Bunu mecazi anlamda söylemiyorum. Gerçek anlamda Türkiye'de bir ilk yakma resim sanatı kitabını çıkartıyor. İkincisini de inşallah yapmak istiyor. Orada çünkü birinci kitapta sadece ahşap yakma üzerine, ikinci kitapta bulduğu her şeyi yaktığı için, üzerine resim yakma tekniğiyle yaptığı için onları da anlatmak istediği bir kitap daha yazmak istiyor. Bu arada 2022 yılında nihayet Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültürel Mirasçısı, Kültürel Miras Taşıyıcısı, Yakma Resim Sanatçısı unvanını almaya da hak kazanıyor. Değerli hocam, ellerinize, emeklerinize sağlık diyoruz. Evet, Güral hocam, sözü ben çok uzattım, mikrofonu şimdi size bırakıyorum. Buyurun.
Çok teşekkürler. Yine çok güzel bir serginin açılışındayız. Muammer Hoca'nın özelliklerini saydınız. Gerçekten kendisiyle de 2 senedir bir aradayız. Eserlerini beğenerek, severek, takdir ederek izliyoruz, takip ediyoruz Muammer Kırmızıgül hocamızın. Demin bulduğu her şeyi yaktığını söylediniz Muammer Hocam'ın. İnşallah öyle bir gün gelsin ki Muammer Hocam hepimize kötülükleri yakmayı, sevgisizliği yakmayı, insanlığa savaşları çıkaranları yakmayı nasip edecek bilgileri öğretsin. Onları yakalım hep birlikte. Bu dünya barış içerisinde çocuklarımıza, insanlığa, hayvanlara saygı duyan, Aydınlık bir Atatürk'ümüzün bize bıraktığı gibi aydınlık bir ülke olarak devam etsin bu güzel ülkemiz. Bizlere bu imkanı veren Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hasan Akgün'e çok teşekkür ediyorum. Muammer Hocama bir kez daha ve öğrencilerine verdiği emeklerden dolayı şükranlarımı sunuyorum ve sergimizin kültürümüze hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tekrar teşekkürlerimi sunuyorum Muammer Hocam. Sağ olun, var olun.
Evet, kesmeden önce fotoğrafçı arkadaşlarıma şöyle dişlerinizi göstererek kocaman gülümsemenizi istiyoruz. Evet, 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1. Açılışımızı gerçekleştirdik. Hayırlı uğurlu olsun.
Nazan Karagözoğlu Hanım'a ve Pınar Hanım'a, Canan Hanım'a, bütün ekibe öncelikle teşekkür ediyorum. Sanata, sanatçıya verdikleri değer için. Ben de elimden geldiğince bütün etkinliklerde Büyükçekmece Belediyesi Güzel Sanatlar Hocası olduğumu gururla söylüyorum. En son Üsküdar Üniversitesi'nde öğrencilerimle birlikte aynı yakma makinesi ve tek uçla çalışıyoruz. Bir de bizim böyle özelliklerimiz var. Öğrencilerimi de öyle yetiştiriyorum. Hiç uç değiştirmeden tek uçla tonlamalı üç boyutlu çalışmalar yapıyoruz. Sonrası öğrencilerime ve bir de ben Büyükçekmece ama şehir dışında online ders alan öğrencilerimin eserleri de var.
Gerçekten müthiş yani. Mardin'de de az sade kültürü yok yani.
Bizim özelliklerimiz yani birebir üç boyutu vermek, o tonlamayı, perspektifi öğrencilerime aynı zamanda ben kara kalem eğitimi de verdiğim için ayrıca resim dersine, kursuna gitmelerine gerek kalmıyor. Kitabımızın ikincisini İnşallah Büyükçekmece Belediyesi katkısıyla yapacağız.
Beraber basalım.
Evet.
Evet, evet. Bence de çok güzel. Hilal, gördün mü yumurtayı?
Bu deve kuşu yumurtası. Yumurta üzerine yakmayı ben yaptım.
Kaç yumurta kırdınız bunu yapmaya?
Bunlar deve kuşu yumurtasını önce almadım Tahancının eseri. Türkiye genelinde eğitimlerimizde veriyoruz. İnşallah yurt dışına yavaş yavaş başlayacağız.
Hilal, bunları da çekelim de gönderelim. Kargoyla göndermiş. Yani en azından biz de saygımızı gösterelim. Onlara fotoğraflarını gönderelim.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle bir felsefe var bende. İnsan hariç her şeyi yakmaya çalışıyorum.
Bir de bunların en güzel tarafı hocam, yani tek ikincisi yok yani bunun.
Tabii ki yok.
Her yani benzerini bile yapsanız ayrı.
Mümkün değil. Mümkün değil.
İmkanı yok yani.
Evet, mümkün değil.
Yani yine bir kelebek motifi görürsünüz ama aynısı olmaz hiçbir zaman.
Yok, olmaz başka. Evet.
O da çok önemli ve çok güzel bence.
Evet, çok önemli. Burada da yine deri çanta üzerine başka bir motif. Tüy çalışması.
Vallahi bu çantalar bayanlar daha iyi biliyor, kadınlar da parayla alınacak gibi değil yani.
Evet.
Bir de baştan aşağı sıfırdan yapıldı.
Değil mi?
Evet, sıfırdan. Yani dikişlerinden tutun da kesimine, deliklerini açmasına kadar sıfırdan yapmış oldum.
Vallahi muazzam. Ne kadar sürede yapıldı?
Minimum bir hafta.
Bir hafta. Bir hafta çok uzun değil yani.
Minimum yani.
Vallahi bravo. Hani seri imalata geçip <laughs> geri dönüşüm olayı harika.
Evet, benim eserlerim.
Burada
Nilüfer Hanım,
<laughs>
Ben aslında aileler arası, anne baba ve çocuk arasındaki fikir alışverişi olması gereken olayı söylemek istedim.
herkes birbirinden bir şey almak zorunda.
Yani hayatımızda o çocuklar da olsa yani fikir alışverişinde bulunurken hepsinin beraber olması gerekiyor diye. Yandaki de zaman yürüyoruz ancak.
Sarmalında evet.
Gidiyoruz.
Nereye gittiğimiz belli değil.
Belli değil maalesef, maalesef.
Oradan bir düşeceğiz ki.
Gidiyoruz.
<laughs>
Görmeden gidiyoruz. Geçmişten geldik, geleceğe gidiyoruz ama zamanı tüketerek gidiyoruz.
Tüketerek gidiyoruz ve o kadar hızlı dönüyor ki o sarmal.
Maalesef. Gidiyor.
öğrencilerimle birlikte seminer verdim, workshop yaptım. Orada da yine gururla Büyükçekmece Belediyesi Güzel Sanatlar Hocası olduğumu orada ifade ettim.
Sağ olun.
Sunduğunuz imkanlar için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Serenay Hanım. Serenay Hanım, buyurun.
Pardon.
Hoş geldiniz Serenay Hanım.
Çok sağ olun. Sizler de hoş geldiniz. Ben burada dünyanın ellerini tek bir gözün üzerinde toplamış oldum. Zencisinden tutun, her renkten ve birleşmiş olduk yani.
Her renkten.
Öyle yapmış oldum. Diğer eserimde de kendi kardeşimle yeğenimi yapmış oldum.
Portre çalışmasını başlatmıştım.
Evet, portre çalışmasını yapmamız gerekiyordu. Ben de kardeşimi seçmiş oldum.
Yani bunlar aslında kardeşinizle yeğeniniz aslında.
Evet, kardeşimle yeğenim.
Evet.
Aynen öyle.
Onlar ne dedi bunu görünce?
Çok şaşırdılar. <laughs> Ve çok mutlu oldular gerçekten.
Biliyorlar mıydı?
Bir de el emeğiyle verdiğiniz bir hediye onlar için çok çok daha büyük bir...
Muhakkak. Yani dışarıdan satın alınıp hediye edilecek bir şeyle bu kadar emek, alın teriniz, sevginiz, yeteneğiniz var.
Kesinlikle öyle.
Tabii ki siz de içindesiniz.
Evet.
Muammer hocamızın dokunuşları olmasa zaten
Evet.
Hocam son dokunuşu yapın diyorlar.
<laughs> bu eserler çıkmıyor yani. Son dokunuşları sağ olsun kendisi yapıyor. Bir Atatürk çalışmak istedim. Birçok yakma sanatçısı Atatürk portresini çalışmıştı. Fakat ben gençliğe hitap eden tutun bir sürü Atatürk'ün sözlerini oraya, evet, onları yapmış oldum.
Meclis sözlerini
Öyle bir değişik bir portre çıkartmış oldum ortaya. Burada da hayatım roman dedim. Aşk kitabını yazdım, sağlık kitabını yazdım.
erkeğin keyfi.
<laughs> Mutluluk, sevgi.
Ama şöyle o sevgiyi en üste koysaydınız keşke.
Evet, olabilirdi aslında.
Her şey <laughs> değil mi?
<laughs>
Ya da tersi de düşünülebilir.
Tabii, sevgiden
Sevgiden başlıyor her şey.
Evet, aşağıdan yukarıya doğru da
Öyle mi? Evet, o daha güzel.
daha güzel.
Evet.
başlatabiliriz. <laughs> Burada bir Medusa çalışmış olduk. Yine tabii ki hocamızın dokunuşlarıyla beraber. Burada da esaretteki bir kadını tasvir etmiş oldum ben.
Onu erkeğe çevirseniz artık bundan sonra. Bence
Anahtarı erkeğin eline verdim ben orada.
yani böyle bir şeye başladınız gidiyorsunuz ama yani biz de çok <laughs> mağduruz.
Mağdur. Bu başka bir arkadaşıma ait ama.
Kumaş üzerine hanımların kullandığı makyaj çantası.
Maşallah yani. Ha? Maşallah.
Bu da bir makyaj çantası oldu. Evet, özellikle kişiye özel çalışmak istedim.
Sikorsky taşlarla da bir de şunu
İçerisine de, evet, onlarla da biraz böyle süslemiş oldum. Hani farklılık olsun diye. Dikiminde de içerisine fırça konulabilecek, hani makyaj malzemeleri konulabilecek şekilde diktirdik.
bir kadının ihtiyacı olan her şeyi yapılmış.
Aynen.
Dikimi de ben yaptım demeyin ama.
Yani kişiye özel. Yok, onu ben yapmadım. <laughs> Yaptırdım.
<laughs> Gözünü.
Tasarladım ama yaptırdım. <laughs>
Sağ olun.
Güven Başkanım, değerli eğitmenimize hediyelerini takdim ediyorlar.
Muammer Hocam'ın bizlerle birlikte çalıştığına, birlikte bu yolu yürüdüğümüze çok mutluyum. Kıvanç duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık.
Saygılar sunuyorum.
Ufuk Müdürüm, sizden de rica edelim. Buyurun lütfen.
Çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık efendim. Sağ olun. Size de başarılarınızın devamını diliyorum. Bir toplu fotoğraf alalım.
Şimdi misafirlerimizi de poza bekliyoruz.
Buyurun efendim.
Buyurun lütfen. Buyurun lütfen.
Buyurun efendim. Buyurun.
Misafirlerimizi de bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık efendim. Sağ olun. Size de başarılarınızın devamını diliyorum. Bir toplu fotoğraf alalım.
Merhaba arkadaşlar. Öğrencilerimle, Türkiye genelinde eğitim verdiğim öğrencilerimle birlikte Büyükçekmece Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi İbrahim Çallı Salonu'nda sergi açtık. Şimdi misafirlerimiz gelmeden şöyle sergimizin genel bir çekimini yapalım. Dışarıda olduğu gibi içeride de bir afişimiz var. Güzel bir salon. Buradan ben kendi eserlerimle başladım. Sonra öğrencilerimin eserleriyle devam ettim. Hepsinin altında eserin adı, eserin sahibi, hangi ilden katıldığı hepsi yazılı arkadaşlar. Ahşap, deri, kağıt, kumaş ve yakma resim sanatı kitabım, Türkiye'nin ilk kitabı. Deve kuşu yumurtası, kemik, tavuk yumurtaları. Burada online ders verdiğim öğrencilerimden Aksaray ilinde Şenol Özkaraca'nın iki eseri, İzmir Foça'dan öğretmen olan Kerima Abdüsselamoğlu İnci'nin bir eseri ve gönderemeyen, yetiştiremeyen sergimize bir sürü öğrencim var. Mardin'den, Halfeti'den, Afyon'dan, Denizli'den, Türkiye'nin her yerinden öğrencilerim var biliyorsunuz. Yakma resim sanatımızı tanıtmaya, yaşatmaya yurt içinde ve yurt dışında devam ediyoruz. Dün açılışımızı Belediye Başkan Yardımcımız Gürhan Ozanoğlu yaptı. Kültür Müdür Yardımcımız ve görevli arkadaşlar geldiler. Benim yanımda hocalarım, öğrencilerim birlikte çekim yaptık. Çok güzel bir açılış oldu. Bugün de yine misafirlerimiz gelmeye başlayacaklar. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar. Sanatımızı yaşatmaya devam ediyoruz.